Hepinize merhaba arkadaşlar. Beklediğiniz kişi geldi. Çoktan da bakıyorum. P V Z'yi yan bırakmış. Sonra kendime bir tokat attım. Dedim ki P V Z bu da bitmeyecek dedim ve arkadaşlar haftanın biliyorsunuz ki oyunda haftanın yıldızı üç karakter var diyeceğim. Oyun çöktü. Oyun, oyun crash verdi ya. Her zaman crash verdi oyun. Dedim ki baktım bu haftanın haftanın yıldızı baktım Horse Cookies. Aldım. Sonra baktım Zombies falan var ya bitki. Baktım ona gittim haftanın yıldızı diye aldım. H S'ye devam ediyoruz arkadaşlar. Francis Zombies H S'ye devam ediyoruz. Gittim onu da aldım. Bak bugün bugün haftanın yıldızı I'm Pure. Ben Pure mi adını tam bilmiyorum da. Bu arada arkadaşlar şimdi artık kaldığım devam ediyorum. Lost City'deyiz. Kayıp şehirdeyiz. Türkiye ben bir bayağı oynadım. Hatta şu an bölüm yirmideyiz. Biliyorsunuz ki bölüm yirmi yirmide ya otuz ikide bitiyor oğlum ya. Bayağı. Arkadaşlar sizin bu oyunda en küçük adınız adı ne? Benimki Lost City kayıp şehir. I'm Pure gördüğünüz gibi böyle bir şey arkadaşlar. Çok güçlü bir bitki yani. Ama şimdi size I'm Pure'ın gücünü göstereceğim. Sakın ama sakın bu bitkiyi küçümsediğinizi görmeyin. Kesinlikle küçümsemeyin, yoksa bu da size küçümser. Nasıl küçümser? Göstereyim şimdi hemen. Bakın şimdi arkadaşlar ben bunları küçümseyeceğim. Bakın küçümsedim. Espri nasıl? Küçük zombi arkadaşlar dik. Evet. Bu şekilde bir öldürme tarzı var. Küçük zombi bu şekilde öldürebiliyor. Daha bir seviye bu arada ben de. Yine aldım daha bitki bugün aldım. İşte bir katliam oldu. Bu ne oluyor ya? Bas. Şimdi var ya hepsi ölecek. Bazı ölmedi. Bayağı güçlü bir bitki yani. Kimse küçümsemeyin. Yoksa bu da sizi küçümser. Eğer küçükseniz de osutlarak öldürür yani. <laughs> Hiç.
Ben bu Oğlum gel katliam olsun ya. Ya arkadaşlar bir, arkadaşlar biliyorsunuz ki bu olay P V Z, benim eski P V Z videomdan dolayı. Biliyorsunuz ki bak, bak bu her zaman P V, benim eski P V Z videomda oluyordu çok. Bu abiye gelmiyor bu arada. Ne içinden zombi çıkmayacak. Değil mi? Aa, yeni fark ettim ben. Arkada Z var. Arkadaşlar. Şu çiçek kafanı görüyor musunuz? Ona Z yapmışlar. Zombi yani. Oha, yeni fark ettim. He, Empty Zone. Ya ben kullanmıyorum. Empty Zone kullanan, kullanan, kullanan var mı? Aranızda kullanan var mı? Ben kullanmıyorum. Saçma bir şey bence. Empty Zone arkadaşlar bu arada bu. Bu, bu arada bu bütün adalarda oluyor. Sen mesela bir millet varsa. Hemen bölümü geçtik. Arkadaşlar hadi size bir şey yapalım. Bunu, bunu full bitirelim. Nasıl da bu videoda geçelim. Her şey bu videoda yapalım. Ne dersiniz? <laughs> Çençemiz. Hangi çençemiz bu? A, çenç yok. Nasıl oğlum? Bu çenç değil mi? Şu an bu çenç mi? Oy bu bitki ben çok seviyorum ya. <laughs>
The zombies are coming.
Ben de bu bitki bende var. Video sonra size, video sonra size gösterdim. Geçtim adaya göstereyim. Bostan sonra. Ve arkadaşlar o, o olduğu için on yaktı bak. Ulti ultisi olunca böyle yani. Acı düzende de. Ama öldürsene. Niye bekliyor? Hani niye bekliyor? Ö Ödüden de güneş çıkıyor. Bir de bu, bir de bu güneş veriyor. Şimdi göstereyim. Şimdi zaten göstereyim. Bir yavaşlayayım kanka. Bunu yavaşlatacağım bir.
Şaka sıkıntı. Oğlum bir yiyemedim be. Bir yemedim, her şey oldu be. Yedi. Neden güneş bakmıyor lan? İşte şu şekilde göstereyim o yüzden bastım onu. Gördüğünüz gibi bir güneş bakıyor. Ya, ya oğlum ya, ya. Öte yavaşlatayım. Buna bas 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 bas. Vay çok şey yapıyor. Şimdi ultisini size göstereyim. Daha fazla bir şekilde zombi kapıp ne kadar zombi kaptıkça o kadar güneş çıkartıyor. Ama seviyesi, ama seviyesine göre daha fazla güneş çıkartmaya başlıyor. Ama sen puanı vermesin. İşte şu, bak şunun biraz vermesi lazım. Ne yapayım ya? Kanka niye yanındakini yemedin? Bak o kadar şurada. Arkadaşlar şu benim normal görüşümü o bastığım insanlara bu şekilde güneş oluyor. Bum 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 bum. Zaman dursun. Aslında durmadı, yavaşladı. Ya oğlum. Adam burada be. Getirmez bu şekil. Zaten iki saattir bir gösteriyor. Bak yedi. Ya ye ye. İstediğiniz kadar var. Arkadaşlar sinir zombi var bu arada söylemeyin. Söyledim ben. Sinir zombi var söylemeyin ha. Kurban Esko. Ya ye ye. Bum. Sen zombi bütün herkes diyor man. Ye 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 ye. Daha, daha başka okmalarımız var. Tamam bir de geçtik. Burada çok uzun olacak ya.
Veya bu bölüm bölsem mi? Bir bölüm, üç bölüm yapsam ne yapsam? Şu yapalım, bir bölüm buz geçelim. Bir bölüm, bir bölüm bakın. Arkadaşlar bakın şu olsun. Bu bölüm yirmi, bu bölüm yirmi dörde kadar gidelim. Diğer bölüm yirmi, yirmi sekize kadar gidelim. Diğer bölüm otuza gelelim. Ne olsun. Şimdi arkadaşlar bize hamle ne işaretini biliyorum. Bunlara karşı zombi öldürmek için çok rahat bir şekilde kullanırsınız. Ben zaten zombi öldürmek için bunu kullanacağım. Sadece zombi öldüreceğim. Bu ya bunu şimdi bundan size ne olduğunu anlatayım. Biliyorsunuz arkadaşlar kayıp şehir şey aa, adının adı. Kayıp şehrin olmazsa olmaz özellikleri var. Bu şekilde özellikler. Ben bahsediyorum. Olmadı olmadı olmadı. Ne zaman olsun. Şunu işaretini göstereyim. Bu da bir çekir. Ama bu bitkimiz, ama bu arkadaşımız vardı olduğu için. Onu dondurma zorundayız. Kanka bak don. Donmadı. Tam zamanı durdurduk. Kanka. Yapmak zorundayım arkadaşlar. Ön sesini kıstım vardı. Çünkü çok ses geliyor oyundan. Ben şöyle bir taktik de yapabilirsiniz. Ulti basarken biliyorsunuz arkadaşlar hiçbir bitki öldüremezsiniz. Diyeceğim. Bakın gönderemiyor da bitkiyi. Onu diyeceğim. Bu niye böyle çıktı? Bu arada arkadaşlar ben şunu oyun çözemedim. Bunu oyun yorumlarda yazın. Bakın bazen böyle çıkıyor. Bazen tamamen çıkıyor. Bazen farklı çıkıyor. Bunun bir olay var, bana yorumlarda söyleyin. Yoksa o last mı? Ben şu ikisini öldüreceğim ben. Hemen öldüm kanka siz. Göre çarptı. Bakın, ha bakın bu sefer tam çıktı. Bunu oyun yazın içi. Yani yazarsın. Ben sonra da öldürdüm.
Oğlum video ne kadar hızlı geçiyor oğlum. Daha on iki dakika olmuş. yirmi birden başladık. iki bölüm geçiyor kadar on iki dakika olmuş. Bu bölüm yüzde yüz yirmi bir dakika falan olabilir. yüzde yüz olacak bence. <sighs> Kapısı. Ne bitki göstereyim mi? Göstereyim. Arkadaşlar da ben bunların sırasına göre gidiyorum. Şu an bu bitkiyi alacağım ya. Buraya, buraya geçeceğim. Bunun şey, bunun bölümüne geçeceğim. Sonra bunun bölümüne geçeceğim. Ben bu bitkinin gidiş, gidiş sırasına göre yapıyorum yani. Mesela bakın. Ben burayı bitireceğim ya. Sonra bunu alacağım. Buna, buna tek tek alacağım. Sonra diğer bölüme geçeceğim. Buna tek tek böyle, ben bunun sırasına göre gidiyorum. Normalde biliyorsunuz bunun sırası böyle değil. Yani farklı sırada gidiyorlar. YouTube'a bazı YouTuber'lar kafasına göre, bazı YouTuber'lar ise onun kayış verdi zannettim burada. Bazı YouTuber'lar ise adanın sırasına doğru gidiyor. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki bu oyun şu an bu bitki oyunda beş yüz satıyor ve çok güçlü bir bitki yani. Oyunu indirip bu bitkiyi bu bitki için yedi gün beklemenizi tercih ederim yani, çünkü çok güzel bir bitki. X, hem de ilk seviyede çok işe yarayan bir bitki. Herkes hepsi dönüştü. Abla ne? Bu nasıl çıkıyor? Osman sesi çıkmıyor. Kalkanımız var kanka. Kalkanımız var kanka. Kanka. Dostum. Dostum. Geçemez ki, geçemez ki. Geçemez ki, kaçamaz ki. Başlangıç çizgisi. Buna bastım anda bütün zombiyi küçültüyoruz. Sonra çiki çiki bam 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 çiki çiki bam bam yapıyoruz. Taktiğimiz böyle. Basıyoruz. Sonra ise sade yapıyoruz. Ve ortalık temizlendi.
Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. Video on beş dakika olmuş, fazla sizi yormak istemiyorum çünkü. Hem bize götürüyoruz. Bye bye. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Peki şunu açayım, öyle bitireyim. Abone ve like atmayı unutmayın. Daha fazla like atarsanız daha fazla bu videolardan gelir.